Herkese merhaba arkadaşlar. Bölümlerin taban netlerini incelediğimiz bu serinin bu videosunda ebelik programının en yüksek on devlet üniversitesindeki taban netleri neler, başarı sıralamaları neler ve orta öğretim başarı puanları neler, bunları inceleyeceğiz. Bildiğiniz üzere arkadaşlar ebelik programının en düşük on devlet üniversitesindeki taban netlerini inceleyip sizinle paylaşmıştık. O videonun altına çok fazla hocam en yükseklerini de paylaşın. Evet, biz oradan buradan bulabiliyoruz, netleri görebiliyoruz ama sizin yorumlarınızı merak ediyoruz. Bizimle bunları da paylaşın. Hem sayısal verileri hem kendi fikirlerinizi paylaşın diye yorumları gördük. Biz de evet bu seriyi devam ettirelim istedik. Çünkü birçok motivasyon sözünün yetmediği şeylere bir iki tane sayısal veri arkadaşlar yetiyor. Çünkü yaptığınız netleri bazen tam farkına varamıyorsunuz. İstediğiniz yerin belki ya üzerinde ya çok az altında, böyle çok arada kalmış. Hatta netlerin çok üzerinde olmasına karşın kendine inanmayan, ya ben bu bölüme giremem diyen öğrenciler de olabiliyor. Biz bu videoları aslında bu seriyi özellikle bundan dolayı bu tarz öğrencilerin hayallerine aslında ne kadar yakın olduğunu gösterebilmek adına çekiyoruz. Tabii ki de en yüksek on devlet üniversitesinden birisine hedef koyup bu hedefe yakın olamayan öğrenciler de var. Bunun için de en azından hedefimiz bu, netlerimiz bunlar. Bizim yapmamız gereken şeyler neler? Bunlar üzerine biraz kafa patlatıp hedeflerimiz doğrultusunda çalışmamız gerektiğini sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Videoyu çok fazla uzatmadan bu videoda iki bin yirmi Y K S sonuçlarına göre ebelik programının en yüksek on devlet üniversitesindeki taban net sıralama ve orta öğretim başarı puanları neler? Bunları hep birlikte inceleyelim. En yüksek on devlet üniversitesinde bulunan ebelik programının en üst sırasında yer alan Marmara Üniversitesi ebelik programı. T Y T netlerine bakacak olursak Türkçe yirmi iki yetmiş beş, Sosyal on dört, Matematik on yedi yirmi beş, Fen on bir. Toplamda T Y T'de arkadaşlar geçen yıl altmış beş net yapmış bu arkadaşımız. A Y T'ye geldiğimizde Matematik on dokuz yirmi beş, A Y T Fizik bir buçuk, Kimya on buçuk, Biyoloji dört buçuk, toplamda A Y T'de otuz beş yetmiş beş yapmış. Orta öğretim başarı puanına baktığımızda seksen altı virgül iki olduğunu görüyoruz ve yüz yetmiş üç binlik sıralama elde ederek bu öğrenci arkadaşınız Marmara Üniversitesi ebelik programına yerleşmeyi hak etmiş. Bakınız arkadaşlar, T Y T'de toplam altmış beş net yapmış bu arkadaşınız. Çok mu yüksek? T Y T Türkçe ve Sosyal'de sadece ne diyoruz? altmış soru var arkadaşlar. Hocam ben fen yapamıyorum, fizik yapamıyorum ama ebelik istiyorum, hemşirelik istiyorum. Olmaz mı? Olur. Bak netler ortada. Neden olmasın? Tabii ki de bu öğrenci arkadaşımız arkadaşlar A Y T matematikten yürümüş on dokuz yirmi beş yaparak. A Y T fizik bakınız bir buçuk. Fizik yapmayarak neredeyse bu öğrenci arkadaşınız Marmara Üniversitesi ebelik programını kazanmış arkadaşlar. En yüksek ikinci üniversitemiz İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa. T Y T Türkçe yirmi sekiz yetmiş beş, T Y T Sosyal sekiz yirmi beş, Matematik on sekiz yirmi beş, Fen on buçuk. Toplamda yine altmış beş virgül yetmiş beş olduğunu görüyoruz. A Y T'ye geldiğimizde matematik on iki, Fizik yedi buçuk, kimya altı buçuk, biyoloji altı, toplamda otuz iki net yaparak seksen dört virgül dörtlük O B P'si ile bu öğrenci arkadaşınız arkadaşlar yüz yetmiş yedi bin sıralamaya girmiş ve İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa'ya ebelik programına yerleşmeyi hak etmiş arkadaşlar. Baktığımızda matematik on iki, fiziği yapmış arkadaşlar. En azından kimya ve biyolojiye göre daha iyi yapmış, yedi buçuk yapmış. Ama bir önceki Marmara Üniversitesi'ndeki öğrenci arkadaşınız da A Y T kimyayı on buçuk yapıp fiziği bir buçuk yapmıştı. Bu şekilde dengelemiş diyebiliriz bu öğrenci arkadaşımız da. Üçüncü üniversitemize geldiğimizde Ankara Üniversitesi ebelik programı. T Y T Türkçe kırk soru var, yirmi virgül yirmi beş. Sosyal yedi buçuk, matematik on dokuz buçuk, fen dokuz buçuk. Bakınız arkadaşlar, fende yirmi soru var ve öğrencimiz yarısının da altına düşmüş, dokuz buçuk net yapmış. Toplamda T Y T'de elli altı virgül yetmiş beşlik bir nete imza atmış. A Y T'ye geldiğimizde matematik bakınız yirmi bir virgül yirmi beş gayet iyi. Fizik yapmamış yine sıfır virgül yetmiş beş. A Y T kimya sekiz buçuk, biyoloji üç virgül yirmi beş. Toplamda A Y T'de de otuz üç virgül yetmiş beşlik net yaparak ve orta öğretim başarı puanını seksen dört virgül sekiz tutarak yüz seksen altı binlik bir sıralama elde etmiş ve Ankara Üniversitesi ebelik programına yerleşmiş. Ankara Üniversitesi en yüksek üçüncü ebelik programında bulunan üniversite arkadaşlar. Bir sonraki üniversitemiz İzmir'e gidiyoruz. Ege Üniversitesi. Ege Üniversitesi T Y T Türkçe netimiz arkadaşlar on dört. on dört T Y T Türkçe netimiz. T Y T Sosyal on virgül yetmiş beş, matematik yedi yetmiş beş, fen on virgül yetmiş beş. Bakınız T Y T'de arkadaşlar kırk üç virgül yirmi beşlik neti var. Ve Ege Üniversitesi ebelik programına yerleşmiş. Öyle kötü bir okulda, böyle çok geride olan bir okulda değil Ege Üniversitesi. Köklü okullarımızdan. A Y T'si muhtemelen bu öğrencimizin de yüksek tabii ki de. Bakalım A Y T matematiğe yirmi iki yirmi beş, fizik altı, kimya altı, biyoloji altı. Toplamda kırk virgül yirmi beşlik bir A Y T neti yaparak O B P'si de bu öğrencimizin seksen altı virgül iki imiş ve yüz seksen altı binlik sıralamaya girerek Ege Üniversitesi Hemşirelik bölümüne yerleşmiş. Bakınız arkadaşlar, Ege Üniversitesi'ne girmek için kırk üç virgül yirmi beşlik net yapmış. Gerçekten T Y T'de bu yapılamaz bir net değil. Birçoğunuz bu videoyu izleyen, ben tahmin ediyorum birçoğunuz kırk netin, kırk beş elli netin üzerinde T Y T'de, ama belki A Y T'de biraz sorun yaşıyor olabilirsiniz. Biraz A Y T'yi kasarsanız, hatta şu saatten sonra full A Y T kasıp T Y T'de de Türkçe matematiği eğer koruyabilirseniz arkadaşlar olmaz diye hiçbir şey yok, tamam mı? Bakın sizin yaptığınız netler aslında belki de sen daha fazla net yapıyorsun. Biraz daha kendine güven, biraz daha A Y T kas, emin ol olmayacak hiçbir şey yok. Bir sonraki üniversitemiz Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi. T Y T netlerimize bakalım. T Y T Türkçe on iki virgül yirmi beş. T Y T Türkçe arkadaşlar bakın on iki virgül yirmi beş. Sosyal sekiz buçuk, matematik on dokuz buçuk, T Y T Fen yedi yirmi beş, toplamda kırk yedi buçuk neti Toplamda kırk yedi buçukluk bir T Y T netimiz var. A Y T'ye geldiğimizde matematik yirmi dört, fizik üç, kimya altı, biyoloji dört yetmiş beş, otuz yedi yetmiş beşlik bir net yaparak orta öğretim başarı puanı da seksen beş virgül dokuz, neredeyse seksen altı, gayet güzel bir orta öğretim başarı puanı var. yüz doksan üç binlik bir sıralamaya girmiş arkadaşlar. Bakınız yine T Y T'miz kırk yedi buçuk. Gerçekten çok e, düşük aslında ama A Y T matematikte yirmi dört net yapmış arkadaşlar. Şimdiye dek en yüksek yapan, ilk beş üniversitedeki en yüksek net yapan matematikte bu öğrenci arkadaşımız. Ama gerçekten T Y T'si kırk yedi buçukla gerçekten düşük. Bize belki de bir umut veriyor ama ne olursunuz A Y T kasmaya devam edin. A Y T çünkü üniversite kazandırır. Bakın arkadaşlar çok bariz ortada. Sağlık Bilimleri Üniversitesi ebelik programına baktığımızda Türkçe yirmi üç yetmiş beş, Sosyal sekiz buçuk, Matematik on dört yetmiş beş, Fen on virgül yirmi beş, elli yedi yirmi beşlik bir T Y T netimiz var totalde. Matematiğe geldiğimizde yirmi dört virgül yetmiş beş gayet iyi. Fizik yok, çözmemiş. Kimya beş, biyoloji dört yirmi beş, toplamda otuz dört A Y T netimiz var. seksen üç virgül ikilik bir orta öğretim başarı puanımız var ve sıralamamızda yüz doksan beş bin. yüz doksan beş binlik sıralama ile Sağlık Bilimleri Üniversitesi'ne bu öğrencimiz girmeyi hak etmiş. Bir sonraki üniversitemiz Selçuk Üniversitesi ebelik programı. T Y T Türkçe yirmi iki virgül yetmiş beş, Sosyal yedi buçuk, Matematik on yedi, Fen üç virgül yetmiş beş, toplamda elli bir netimiz var arkadaşlar. A Y T'ye geldiğimizde matematik yirmi bir buçuk, fizik sıfır virgül beş. Yarım neti var bu öğrencimizin fizikte de. Kimyaya geldiğimizde on virgül yetmiş beş gayet iyi. Biyoloji altı buçuk. Toplamda A Y T'de otuz dokuz virgül yirmi beşlik bir nete sahip bir öğrencimiz. Orta öğretim başarı puanı seksen beş virgül dört, iki yüz binlik bir sıralama elde etmiş. Ardından Selçuk Üniversitesi ebelik programına girmeyi hak etmiş bu öğrenci de. Bir sonraki üniversitemize geçelim. Çukurova Üniversitesi ebelik programı. T Y T Türkçe arkadaşlar on iki buçuk, çok çok düşük. Sosyal on yirmi beş, matematik on beş buçuk, fen on virgül yetmiş beş, totalde kırk dokuz netimiz var T Y T'de. A Y T'ye geldiğimizde matematik yirmi altı, şu ana dek en iyi yapan, en yüksek matematik netine imza atan öğrencimiz. yirmi altı A Y T matematik neti var. Fizik üç yetmiş beş, kimya dört, biyoloji iki ve toplamda otuz beş yetmiş beşlik net yaparak orta öğretim başarı puanı seksen dört virgül dört, iki yüz iki binlik bir sıralama elde etmiş ve Çukurova Üniversitesi ebelik programına bu öğrencimiz de arkadaşlar yerleşmiş. Gerçekten arkadaşlar netler bu şekilde. dokuzuncu üniversitemize de bakalım, şaşırmaya devam edecek misiniz? Yoksa hocam bu netler çok yüksek ben yapamıyorum diyeceksiniz. Yorumlar kısmında onları da yine alacağım arkadaşlar. Sağlık Bilimleri Üniversitesi dokuzuncu sırada bulunmakta. T Y T Türkçe yirmi dokuz, Sosyal on bir, Matematik on iki buçuk, Fen on üç buçuk, toplamda altmış altı netimiz var arkadaşlar. Şu ana dek en yüksek T Y T neti bu öğrencimizin. A Y T'den muhtemelen düşük yaptı. A Y T Matematik on iki yetmiş beş, Fizik üç buçuk, kimya sekiz buçuk, biyoloji iki yirmi beş, toplamda yirmi yedi net yapmış arkadaşlar bu öğrenci arkadaşımız da. Orta öğretim başarı puanı seksen beş virgül dört, iki yüz iki bin ve küsuratı var. Çukurova Üniversitesi'nin arkasına düşmüş bu öğrenci ve Sağlık Bilimleri Üniversitesi'ne de girmeyi hak etmiş. Ve son olarak arkadaşlar on dokuz Mayıs Üniversitesi ebelik programına giren öğrencimizin taban netlerine bakacak olursak T Y T Türkçe on beş yetmiş beş, Sosyal on buçuk, Matematik on dokuz, Fen sekiz buçuk, toplamda elli üç virgül yetmiş beşlik bir T Y T netine imza atmış bu öğrencimiz. A Y T'ye geldiğimizde A Y T matematiği bu öğrencimizin yirmi yedi yirmi beş, Fizik dört yirmi beş, kimya iki yirmi beş, biyoloji yedi buçuk, toplamda kırk bir virgül yirmi beşlik bir net yapmış. Orta öğretim başarı puanı seksen dört virgül üç ve iki yüz beş binlik sıralama elde ederek en yüksek on devlet üniversitesinin onuncusu olan on dokuz Mayıs Üniversitesi, burada da güzel bir tesadüf oldu. En yüksek on üniversitenin onuncusu olan on dokuz Mayıs Üniversitesi ebelik programına öğrenci arkadaşınız bu netlerle girmeyi hak etmiş. Gerçekten netler bu şekilde arkadaşlar. Sıralamalar bu şekilde. Yani sen ortalama T Y T'den bir elli beş net yaparsan altmış elli beş altmış bandında, A Y T'den de ortalama kırk net yaparsan, otuz beş net yaparsan bu işi halledersin. İlk on üniversiteye girme olasılığın çok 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 yüksektir. Birinci, ikinci olmayabilir ama üç, dört, beş mutlaka ilk ona atarsın kendini. Sen ortalama yüz yetmiş, yüz altmış, yüz yetmiş bin hedef koy. En kötü yüz seksen, yüz doksan bin koyman lazım ki bu üniversitelerden bir tanesine girebil. Yorumlar arkadaşlar yazın. Yani şu an ben şu netteyim ama hedefim şurası ve bunun için şu, şu kadar daha net yapmalıyım diye. Ya da hocam ben bunun üzerine yapıyormuşum ama bilmiyordum. Şu an çok mutlu oldum. Motivasyonum yükseldi yazabilirsiniz. Bizi de mutlu edersiniz. Bizim de motivasyonumuz bu bağlamda yükselmiş olur. Neticede bir cana, bir hayata daha umut olmuş oluruz. Bir öğrenci arkadaşımıza daha destek vermiş oluruz. Bunun mutluluğu arkadaşlar emin olun paha biçilemez. Bizimle ama mutlaka yorumlarınızı, fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşın, tamam mı? Umarım iyi bir ebelik programını, umarım iyi bir şekilde okur, umarım iyi bir şekilde ebelik mesleğini icra edersin. Tamam. Hadi bakalım, kendinden bize haberdar et, kendine bize ifşa et ve yorumlar kısmında kendinden biraz bize bahset. Hadi bakalım, görüşmek üzere.